Merhaba dostlar. Bugün evet altı üç iki bin yirmi beş sahura iki saat var. Evet. Sahura gelmeden hemen kısa bir analiz yapacağız ve yeni bir seriye başlayacağım. Bundan sonra önümüzdeki süreçte her gün bir hisse senedini inceleyeceğim. O hisse senediyle ilgili önüm, e, uzun vadeli projeksiyon olacak bunlar. Yani kısa vadeli olarak düşünmeyelim bunları. Uzun vadeli olarak değerlendireceğiz. Ee, burada yani bir yatırımcı olarak, bir trader değil de bir yatırımcı olarak neler yapabiliriz ona bakacağız. Elimizdeki mevcut bakiyeyi yükseltmeye çalışacağız bu şekilde. Evet, hemen e, M T A'da endekslerle başlayalım. Dolar endeksi, e, dolar T L yine biliyorsunuz standart e, tutma devam ediyor. E, Euro'da yalnız bir canlanma var. Amerikan e, dolarına karşı bir güç kazanmasından dolayı. Endeks bir nokta sıfır yediye geldiği için bununla da bir yükseliş söz konusu. Bu yükselişin sebebi de tabii ki Trump. Trump ne yaptı? Bu dönemde e, herkese resti çekince Avrupa'daki e, yatırımcıların öyle olduğunu tahmin ediyorum ve o tarz veriler olduğunu görürüz, gözlemliyorum. Avrupa'daki yatırımcılar e, kendilerini çekmeye başladı ve belki dolarlarını da bozduruyorlar. Belki doları piyasaya tekrar sürüyorlar. Ellerindeki dolarları satıyorlar. Zaten e, Avrupa'daki büyük fon şirketleri, Danimarka, Norveç'teki gibi büyük fon şirketleri zaten parasını Amerika'dan çekse arkadaşlar bir sallantı olur. Bu da önümüzdeki dönemde A B D piyasasını olumsuz etkileyecek gibi gözüküyor. Bu sebepten dolayı da bir Euro'ya geçiş olabilir diye düşünüyorum. E, Euro'ya geçiş olduğundan dolayı tabii arz talepten dolayı da Euro'da bir artış söz konusu diyebiliriz. Evet, buralara kısa keseceğim. Bugün e, Nasdaq ve e, Dow Jones, S and P e, pozitif seyretti. Bir düşüş eğilimi vardı ama bu Trump'ın hareketlerinden dolayı bir e, pozitif seyretmem oldu. Hemen geçelim arkadaşlar. M T A'ya direkt geçelim. M T A'dan şöyle yükselenlerden bunlara buraya biraz şey eklemişim galiba. Altından bakalım. Altın e, şurada bir tepe yapılımı oluyor demiştim hatırlarsanız şu tarihlerde yirmi altı Şubat yirmi belki bu, bu tarihlerde bir en son videom buradan bir tepe oluşumu var, buradan geri çekilebilir demiştik. Bir geri çekilme oldu, tekrardan e, çıkış eğilimi başladı. Yine bu da risk, küresel risklerin artması Trump'tan dolayı e, millet parayı bulduğu zaman altına yatırıyor. E, hemen şuradan bakalım. Uranyumda, e, uranyumda bir düşüş var. Değerlendirilebilir.
Şu an buna pek bakmıyorum. Uranyum savaş riskinin azalmasından dolayı belki azalıyor olabilir. Bir de enerji ihtiyacından dolayı Avrupa'nın talebi oluşabilir. Belki o sebeple de artış olabilir. Şu an buna bir e, yorum yapmayacağım. E, petrol altmış dokuza çok güzel seviyeye gelmiş. Petrol benim alım seviyemin, sizinle beraber bakarken fark ediyorum. Alım seviyemin altına gelmiş. Evet, buradan ben E T F ekleyebilirim e, petrolde. Bu arada arkadaşlar buradakilerin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. E, doğalgaz çok güzel çıktı. Buralardan aslında ben shortlama, shortlayabilirim. Ama e, artık kaldıraçlı piyasada çok bulunmuyorum. Kaldıraçlı piyasada bulunmadığım için shortlama yapmayacağım. Belki bunun üç x şeyi vardır, E T F'i vardır, araştırmadım. E, doğalgaz aslında yüksek bir seviyede e, olduğunu düşünüyorum. Buraların hakkı olmadığını düşünüyorum. Önümüzdeki süreçte göreceğiz. E, ama yine düşüş eğilimi olur. Benim alım seviyelerimi biliyorsunuz. Şu sarı çizgiler benim alım bandım. Hemen burayı da geçiyorum. Evet. Dogecoin, onu geçelim arkadaşlar. B T C'de bir evet rezerv para açıklaması yaptı. Bir, bir güzel çekilmişti biliyorsunuz. Ee, bu süreçte ben video çekmedim şu civarda. E, doksan binlerdeydi galiba benim en son çektim. Elimde bir miktar var. E, rezerv para yapacağım diyor. Biraz desteklemeye çalışıyorlar ama e, B T C'nin artık ben e, biraz gazının kesildiği kanaatindeyim. Çok güzel gelişmeler olması lazım. Mesela e, Ripple'da da öyle üç buçukları gördük. Burada vermedik artık. Yani al sat yapmıyorum ben. Elimde bir, bir miktar Ripple var. Onu tutuyorum. ikilere kadar düştü. Aslında eklenebilirdi. Ekleme de yapmıyorum. Ee, üç buçuklara kadar, şu üç otuzlara kadar gelmişti. Buralarda verilip buralarda tekrardan alınsa güzel kar yapılırmış ama yapmadık. Lityuma bakalım. Lityum. Evet, elektrikli araçların ve pillerin e, temel kaynağı. Lityum arkadaşlar yine de iki yüz günlük ortalama civarında gözüküyor. Pek hareket edecek bir şey, hareket edilebilecek bir şey değil. B Y D'nin elimde olduğunu söylemiştim. Şu an onda kârdayım. Hatta buralarda yüzler civarına kadar gelmişti. Çekildi tekrar seksen altılar ama tekrar toparlıyor. Ee, evet, elimde bundan var arkadaşlar. Gold Miner E T F'i var. E, altını yükselişte, altının da yükselişi devam ediyor. Bu Miners'a ekleme yapabilirim biraz daha aslında. Bakalım. P D D Holding benim sevdiğim bir e, holding. Çin firması. Bu da elimde mevcut. Bunu da elimde tutuyorum. M T A derken A B D hisselerini inceledik bu arada. Listem karışmış. E, hisse senetlerinde arkadaşlar bakalım ne var ne yok. Hisse senetlerinde ben şöyle yükselenlere bir bakalım. Miatek, yani hisse senetlerinde bu dönemde çok ilgilenmedim. Bir, bir süredir ilgilenmiyorum ama artık çok diplerde dehşet cengiz e, fiyatlar var. Değerlendirilebilir fiyatlar var. Bu dönemde e, bankacılık biraz hareketliydi. Çimento çok güzel gitti.
Ee, burada dikkatimi çekenlerden e, kısaca bir bahsedeyim. Zaten Çelebi'yi ben her zaman sevdiğimi söylemiştim. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin aşağı yukarı Çelebi yer hizmetlerinde çok iyi e, ve güçlü bir finansal yapısı da var. Zaten bu çok da fazla çekilmedi. iki altmışlardan e, bir altmışlara kadar çekilmiş. Yani güzel çekilmiş aslında toparlanan ama şu dönemde iki bin yirmi dörtte çok güzel bir rally yaptı. E, bir de burada benim e, Sanica arkadaşlar. Yani ben bunun verilerini de beğeniyorum. Aslında fiyat defter oranı biraz şu anda arkadaşlar arz fiyatının altında. Yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi iki yılında mı arz olmuş? iki bin yirmi iki yılında arz edilmiş bir hisse senedi T L bazında e, yani T L bazında negatifte. Bu alınabilir. Yani bunlar artık e, buralardan alma eğilimine geçilebilir. Biraz daha ortalık durulsa mı diye beklesek. Hep böyle yapıyoruz ama Sanica benim elimde şu anda mevcut ve zararda. Bunu tutuyorum ama üzerine ekleme yapabilirim. Arzum, yine Arzum'da arkadaşlar bakın. yedi lirayı görmüş hisse senedi üç lira. Yani efsane ucuz bir piyasa var şu anda. Bir yat. Aa, Inveo. Inveo'ya yatırım. Buna da yani buna da tekrardan yatırım. Ya Türk borsalar şu an benim aklımı çelmeye başladı yavaş yavaş. Bir yat mesela. Bir yata bakalım. Resmen dipleri oynuyor. Tabii bir de finansallara bakmak lazım. Finansallar yani teknik analizde diplerde ama bir finansal Türk piyasasına da önümüzdeki günlerde bir bakalım. C V Enerji mesela. C V Enerji'ye bakar mısın? Yani kaçtan aşağıya gelmiş? elli ikilerden on altıya gelmiş bir hisse senedi. Yani e, ya çok ucuz. Çok ucuz arkadaşlar. Borusan. Şu an Borusan'a bakar mısınız? Ya sekiz yüzlere kadar dayanmıştı. sekiz yüz ne sekiz yüz? Evet, bin küsürlere gelmiş değil mi? bin küsürlerden üç yüz elli lira, üçte birine düşmüş bir hisse senedi şu anda elimizde mevcut. Yani yüz liralık hisse senedi otuz liraya düşmüş. Çok güzel. Gesan vardı geçenlerde elimde çıkardığımı söylemiştim. Ondan bir e, şey yaptık. Doğaç var, Tofaş var bir miktar. Evet, hisse senetlerini böyle kısaca geçtim. E, yabancı, mevcut yabancılara bir bakalım mı? Evet, size e, şunu bahsetmiştim bir önceki şeyde. Yarı iletkenin üç x olanını. Şu anda güzel bir çekilme var. Buna tekrardan, daha doğrusu yani bugün yüzde altı bir yükseliş var ama genel olarak bir çekilme mevcuttu. Caterpillar bu ara çok gözüme batıyor. Buna da bir tekrardan bir analiz yapacağım. Bunun bir defterine bakmam lazım. Ee, dört yüz onlardan üç yüz otuz sekizlere çekilmiş.
Elimde biliyorsunuz MicroStrategy var. N I O, N I O da çok diplerde ama çok böyle yani Onvo, Onvo biliyorsunuz, Onvo diye bir markası var bunun da. Onvo'ydu galiba, evet, bu e, televizyondur vesairedir yapan, aynı zamanda elektrikli araba ve çok diplerde, çok spekülatif bir hisse. Yani büyük paralara yatırılmaması gerekiyor ama alınabilir, bir miktar alınıp konulabilir. Elim, benim elimde var. E, üzerine ekleyeyim beklemeyeyim mi düşüncesindeyim. Tesla'ya bakalım, gelelim. Zurnanın zırt dediği yerler arkadaşlar. Bu Elon Musk'ın. Ee, şu anda biliyorsunuz zaten bu Amerika'daki hisse senetleri geleceğe çoktan çok önceden satın aldığı zaman aldığı için yani bizim Türkiye'deki e, F K'larla kıyaslanamayacak düzeyde pahalı bir düzeyde ama hep bu şekilde fiyatlanıyor. Mesela Nvidia'ya şu anda uygun fiyatlı diyorlar ama e, aynı e, oranda Türkiye'de olsa bu hisse senedi acayip pahalı bir hisse senedi haline gelirdi. Yine Tesla da aynı şekilde aslında. Bunlarda bir dört yüz hedefi vardı. Buralarda da yüz küsürlerdeyken dört yüzler telaffuz ediliyordu. E, tabii e, Trump'ın kazanmasıyla beraber oraları buldu ve daha sonraki bir hamleyle şu anda para el değiştiriyor. E, para ve hisse senedi el değiştiriyor şu anda. Buralara kadar çekildi. Nereye kadar çekilir bilmiyoruz. Yani bu e, hisse senedi yüzleri görmüş bir hisse senedi geçtiğimiz dönemlerde. Tekrar çekilebilir mi? Çekilebilir. Elimde ben bu çekilmede bir çekilmeyi görünce bir miktar aldım, tutuyorum. Ee, evet şundan almıştığımı bahsetmiş miydim geçenki videomda, yoksa o videodan sonra mı aldım bilmiyorum ama herhalde bahsetmiştim. Charles River, evet bahsettim bunu. Ee, bundan bir miktar elimde mevcut. Şu an hala kar yazmadık. Nvidia biraz eklenebilir. Nvidia'da bir düşüş var. Bu he, güzel bir seviyelerde bir miktar eklenebilir. Pfizer var. Bunlar da daha, bunlar defansif hisseler. Hali hazırda e, bir hareket görmedim ama güzel bir e, çekilme safhasında. E, ellilerden yirmi beşlere çekilmiş. Pfizer değerlendirildi. Ya elimde var, değerlendirdim ben açıkçası. E, Apple için çanlar çalıyor. Güzel bir grafik yok şu anda. E, biraz elimde var. Bugün First Solar arkadaşlar inceleyeyim. First Solar'a baktım biraz. E, First Solar'la ilgili bir çalışma yapalım. E, hemen çok video kaç dakika olmuş? E, on bir dakika olmuş. Hemen kısaca First Solar'a bir bakalım. Akabinde e, ne yapabiliriz? First Solar'a bakalım arkadaşlar. First Solar'la ilgili notlarımı da açayım. Şimdi arkadaşlar size e, direkt verilerle bahsetmeyeyim de hani bunu kısa özetleyeyim ki e, yani o şekilde bir yol izleyelim. Şimdi fiyat hedefi olarak analistlerin e, ortalamaları iki yüz yetmiş beş dolar e, civarında. Bu da aşağı yukarı bir yüzde yüzün üzerinde bir e, potansiyeli gösteriyor. Yani şu an tay, evet e, Trump e, bu yeşil enerji taraftarı değil ama zaten yeşil enerji taraftarı olmamasına rağmen petrol düşüyor. E, yeşil enerji de düşüyor. E, ben bunu aldım. Şu an yakın bir zamanda aldım. Bir zarardayım. Ama e, genel olarak bu hisse senedinin defteriyle de ilgili çok pozitifim. E, mesela bununla ilgili genel olarak hiç sat diyen yok arkadaşlar. Yani piyasadaki diğer analistlerden çoğunluğu al e, tavsiyesi veriyor. Şimdi bu yenilenebilir enerji sektöründe biliyorsunuz faaliyet gösteriyor ve e, iki bin yirmi altıya kadar yirmi beş gigawatt üretim kapasitesi hedefi diye bir, bu değerleri tabii biz doğru okuyabiliyoruz mu bilmiyorum ama e, bu değerin ne ifade ettiğini de bilmiyorum ama bir hedef var önünde. O hedefe ulaşmayı planlıyor ve teknolojide lider arkadaşlar. Yani e, ve bir de ne varmış arkadaşlar? E, Jinko Solar'a açılan patent davası ile fikri mülkiyet koruması ile ilgili e, bir not almışım. Evet. E, güçlü siparişleri güçlü yetmiş nokta sekiz gigawattlık bir sipariş stoğu varmış. Bu da güzel. Evet. Şimdi buradaki bize riskler ne olabilir? iki bin yirmi dört yılında arkadaşlar A B D seçimleri sonrası enerji politikalarında değişim riski demiştik değil mi? Yani bu Trump'ın e, yeşil enerjiye çok pozitif bakmaması bir risk olarak gözüküyor gözüm önümüzde. E, ulusal rekabet de çok büyük. Yani burada şimdi Çin üreticilere agresif fiyatlandırmalar yapıyor ve çok uygun fiyatlı mal sunuyor. Burada e, Çinlileri de yani e, es geçmemek lazım ama Trump tabii burada bir vergileri arttırarak bir küresel savaş, e, küresel ekonomik savaş başlangıcına şey yapıyor ama e, şu anda onun için de olumsuz çanlar çalınca o da biraz geri adım attı gibi bugün itibariyle. Diyelim ve abi şu anda R S I'da arkadaşlar aşırı satım bölgesinde, yani bu da bir pozitif aslında, aşırı satım bölgesinde alınabilir, alınır bir hisse senedi. E, son altı ayda arkadaşlar yüzde kırka yakın e, bir düşüş var. E, bu da çok güzel. E, şimdi bunların lider bir firma olduğunu söyledik ama bu son analizlere baktığım zaman Hindistan pazarında bir zorluk çektiğini, orada da güzel rakiplerin olduğunu e, görüyoruz. E, yüksek brüt kar marjı var. Bu da çok güzel bir şey. E, ama fazla bir teknoloji çeşitliliği yok. Mesela diğer solar e, şirketlerini çeşitlendiriyor. Ürün çeşitliliği yelpazesini genişletiyor. Bundan dolayı bir risk söz konusu. E, Yani uzun vadeli yatırım düşünüyorsam, kendi adıma söylüyorum, size bir yatırım <laughs> tavsiyesi vermeyeceğim. Bu First Solar'dan e, o maliyet düşürerek alım yapmaya devam edeceğim. Yani on birim bir aldım mesela, o, üzerine bir on birim daha ekleyebilirim ya da bir beş birim ekleyebilirim. Düşüşleri değerlendirerek bunu e, <clears throat> alacağımı söyleyebilirim. E, aldım hatta dediğim gibi bir miktar elimde mevcut. Elin evet büyüme potansiyeli olan bir firma olduğunu gö- gözlemliyorum. Ee, ama dediğim gibi büyük bir e, rekabet olası var. Ee, bugünlük bu kadar yeter diyorum. Şu anda bayağı bir dakikayı geçtik arkadaşlar. Bunlar benim ortalama dakikamı e, bir dört beş dakika geçmişiz. Yani First Solar'da e, şu an düşüş görüyoruz. Evet, düşüyor. E, neredeyiz bakalım. E, şu anda yüz otuz civarına gelmiş. Ama bakın arkadaşlar, kaçtan gelen bir hisse senedi bu? üç yüzden gelip üç yüzden yüz otuza gelen bir hisse senedinden bahsediyoruz. Daha çok düşebilir mi? Düşebilir. Düşsün, düşsün, ben alacağım. Yani ben düşüşlere zaman alım fırsatı olarak değerlendiriyorum. Bugünkü hisse senedimiz First Solar'dı. Ee, bu da pozitif olduğumu söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like yapar, yorum yapar. İncelememi istediğiniz herhangi bir hisse senedi olursa Türk borsasından da olabilir. Ee, küçük böyle sizin kafanızı yormayacak. Zaten hadi bu verileri işte kafasına takılanlar olabilir. Belki bizim gözümüzden kaçan e, ya da sizin gözünüzden kaçan bir şey biz görmüş olabiliriz. Ee, sorarsanız onları da yorumlamaya çalışırım elimden geldiğince. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.